Yeni bir kadro. on yedi transfer takriben. Otomatikman bir uyum süreci. Ee, ama en sonunda bir tabii ki bir teknik direktör değişikliği oldu. Ee, Osman Hoca'nın gelmesiyle beraber takımda bazı dengeler değişmeye başladı. Bu doğru. Ee, şimdi son beş maçımızı kazandık. Ee, iyi gidiyoruz. Ama tabii çok uzun soluklu bir mücadele bu. Şimdi önümüzde bir Kayserispor kupa maçımız var. Ee, tabii bizim hedefimiz kupa değil. Ee, kendimizi yanıltmayalım. Bizim hedefimiz lig. Biz ligde birinci lige çıkmak istiyoruz ve şampiyon olmak istiyoruz. O yüzden e, Perşembe Kayseri'den sonra Pazar günü hemen üç gün sonra çok iddialı ve çok zor bir maçımız olacak. E, o yüzden asıl hedefimiz bizim Manisa deplasmanı olacak ama tabii ki Kayseri'de e, iyi bir netice alıp kupayı geçmek tabii ki isteriz. Ama e, kendimizi yanıltmayalım. Nihayette bir Süper Lig takımında oynayacağız. E, ve bu maçta biz de çok ciddi rotasyon yapacağız. E, Manisa maçını düşünerek. Eminim rakibimiz de yapacaktır. E, güzel bir maç olmasını diliyorum Kayseri maçının. İnşallah tur atlayan takım biz oluruz. O bizi mutlu eder. Ama dediğim gibi o çok kolay bir şey değil. E, rakibimize çok saygı duyuyoruz. Çok iyi bir takım. E, İnşallah en iyi neticeler oradan geçeriz. Ama asıl e, devamında pazar günü Manisa maçımız var İzmir'de. E, Manisa'da. O maç çok zor olacak. Çünkü Manisa Spor çok iyi bir takım. Çok güçlü bir takım. Çok iyi yatırım yapmış bir takım. E, rakibimizin gücünü biliyoruz. E, hocamız da ona göre tedbir alacaktır. İnşallah orada iyi bir neticeye döneriz. Yani ben hep şunu söylüyorum. Eğer burada biz sonra, sona gitme şansımız yok. Yani açık konuşmak lazım. Bizim kupayı alacak halimiz yok. O yüzden eleneceksek diyorum iyi bir takım elenelim. Bir Süper Lig'deki, ha bu sefer Kayserispor ama ben isterdim ki e, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın birine elenecek elenelim isterdim. Ondan oynayalım isterdim. Daha keyifli olurdu ama Kayserispor da yine çok kıymetli bir rakibimiz. Güzel olacak. E, bu maçta bir iki tane hiç oynamamış oyuncumuz oynayacak maçta. E, hocamızdan bugün aldığım e, istihbaratı bilgiye göre e, hiç şans vermedi birkaç oyuncuya da şans verecek hocamız diye düşünüyoruz. E, çok forma şansı bulunan arkadaşlar için çok iyi bir fırsat olacak bu maç. E, rakip de bunu yapacaktır muhtemelen. Çünkü onlar da ligde çok zor günlerdeler, zor, e, sıkıntılı bir süreçleri var. E, onlar da aynı şey yapacaktır. Güzel maç olacağını düşünüyorum. Ama tabii biz sonuçta sahaya çıkan kadromuzdan tur atlamak istiyoruz. İnşallah nasip olur.